Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakım vlog çekiyoruz arkadaşlar. Bakımımıza başlayacağız şimdi. Evet. Tuvalette çekiyorum bu arada arkadaşlar çünkü e, sesim yankılandığı için ve ayrıca karşımda ayna olduğu için. İçeride de var aslında ama yani oradaki ayna birazcık şöyle duruyor. O yüzden onu kullanmak istedim. Düşüyordum. Burada kaygan bu arada şu an. Yüz temizleme jeliyle önce bir yüzümüzü temizleyelim biz. Bu arada böyle. Arkadaşlar size bakamıyorum. Gözüm kapalı. Bir dakika, şu bakım çantasını yere indirmem gerek. Hı. Aa, gözüm yandı. Tipime bakın. Arkadaşlar bu arada cidden size bakamıyorum. Karşımda ayna var, ona bakıyorum. Artık bence yıkayalım. Arkadaşlar bir ben beş dakika bekledikten sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, beş dakikamız doldu bu arada. Yıkayalım. Bir dakika. Ben yüzümü yıkayayım, size geri döneyim. Arkadaşlar yüzümü yıkadım da tam cin çarpmışa döndüm. <laughs> İçime girdi. Gitme gitme. Oh.
Yemin ediyorum rahatladım. Sabahın köründe çekiyorum videoyu. Arkadaşlar ben mesela şunu bunu sabah çekiyorum ya. Ben bunu size bugün ulaştırmam gerek çünkü üç haftadır video atmıyorum. Misafirlerimiz olduğu için atamadım. Hadi başlayalım. Çok fazla krem sürmeyeceğim. Bir parmağımdaki olan şeyi bütün yüzüme değil bir yanağıma falan yayacağım. Fazla bile geldi bakın. Şuraya da yeter bu. Ne orası, burnuma da yeter bu. Bir daha. Hadi buraya. Aa. Ah. Ah. Aman. Tamam. Yeter bu kadar. Bilerek bir elimi kirlettim. Çünkü her elimden çıkınca elimi yıkıyorum kremden dolayı arkadaşlar. Artık bunu öğrenmişsiniz diye umuyorum. Girmedi, geliyor. Arkadaşlar. Ah, geldim. Geliyorum ve geldim. Saçımın arkası niye böyle ya? Bakın. Daha yeni kalktığım içindir. Oldu mu? Tarayınca düzelecek. Arkadaşlar bu aradaki bu ara trendlerde olan müziklerdeki yani on bir numaraydı altmış ikiye çıkmış. Sizce ne? Geçmişe dair. Hadi yır, yırtıp attım. <laughs> Diyor ya. Neyse hadi ya. Başka krem sürmek istemiyorum. Tamam. <coughs> Ölüm.
Bir de dudak stickimi süreceğim arkadaşlar. Benim dudaklarım çok kötü kuruyor çünkü. Yakında, çok yakında bu arada. Ağustos'a girmemize resmen çok çok az kaldı. Ağustos'a girdiğimiz an itibariyle size fena sürprizim var. Shorts videosunda özellikle. Ama kargolanması falan zaman alacak. Ama ben de açacağım. Bu araki trendlerde olan bir şey. Yani keşfette her gün karşıma çıkıyor. Tamam. Keşfette her gün karşıma çıktığı için ben de almaya karar verdim. Ve arkadaşlar size bir duyurum var. Şimdi söylemeyeceğim. Biraz heyecanlandım. Kolonya arkadaşlar. Elime dökmek için açıyorum. İlk defa sizinle birlikte açılışını <laughs> yapıyorum bu arada. Bakın şu sese. Çok güzel. Oh, mis kokuyor. Siz de koklayın. <laughs> Şunu da çöpe atalım. Evet. Bunu da kabına koyalım. Sözlerin bağlama kalbin taş. Gözlerin güzel ama ruhum yaş. Derdimi naza çevir annem tut. Boncuğu tak hadi uğraş dur. Aa, güvendim. Sen buz gibi bir anıya. Burayı da toplamam gerek. Güvendim dağlarda. Arkadaşlar bence içeride kapanışı yapalım. Hadi o zaman içeri gidelim. <laughs> Evet arkadaşlar, içeri geldim, oturdum, bayağı rahatladım bu arada. Saat çünkü şu anda bakayım, telefonum yok ama ben kalktığımda saat beşti. Büyük bir ihtimal altı falan olmuştur saat. <laughs> Bu saatte bakım vlog. Neyse arkadaşlar, bakım vlogumuzun sonuna geldik sizlerle birlikte. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.